Sevgili izleyiciler, şimdi Buluş Fuarı'nın ödülleri sahiplerini buldu haberini getireceğiz ekranlarınıza. Van için müthiş sevindirici bir gelişme. Siz de haberi izlerken sevineceğinize inanıyorum. İstanbul Uluslararası Buluş Fuarı'nın ödülleri sahiplerini buldu. Van'da İş Geliştirme Merkezi bünyesinde faaliyet gösteren bir firmanın ürettiği ortamı dezenfekte cihazı Uluslararası Buluş Fuarı'nda altın madalya kazandı.
6. İstanbul Uluslararası Buluş Fuarı'nın ödülleri sahiplerini buldu. Van'da İş Geliştirme Merkezi bünyesinde faaliyet gösteren bir firmanın ürettiği ortam dezenfekte cihazı da altın madalya ödülüne layık görüldü.
Buluş Fuarı'nda ödül adaylarından biri olabilirim. Çok şükür de ödül töreninde birinci olduk.
İran asıllı yüksek makine mühendisi Doktor Mehrdad Fojlaley tarafından üretilen cihazın, daha önce İngiltere'de akredite olan laboratuvarın koronavirüs üzerindeki uyguladığı testte havadaki virüs ve bakterileri %99,9 yok ettiği ispatlanmıştı.
4 ürün üretiyoruz. Ürünlerinden birisi hava dezenfekte cihazıdır. Plazma, nanoplazma teknolojisiyle çalışıyor. Ortamda her tür bakteri, virüs ve küfleri yok ediyor. Buna göre de belgelerimiz var. Yurt içinden, yurt dışından, akredite laboratuvarlardan özel belgelerimiz var. Özellikle koronavirüsün öldürmesine dair UKAS akredite laboratuvarından, İngiltere'den 99.99'a öldürmesine belgemiz var.
İŞGEM Müdürü Mahmut Gedik ise Van İşgem'e son yıllarda yabancı girişimcilerin ilgisinin çok fazla arttığının altını çizdi.
Van İşgem'e son yıllarda yabancı girişimcinin ilgisi çok fazla arttı. Bu girişimcimiz de aynı şekilde yabancı bir girişimcimiz, fakat yaptığı inovatif, yenilikçi çalışmalarıyla en son ürettiği hava dezenfekte cihazı, hatta direkt koronavirüsü yok eden hava dezenfekte cihazıyla İSİF 21 Teknofest fuarında altın madalyayla ödüllendirildi. Projesi birinci seçildi. Bu Van İşgem için, Van için de çok anlamlı ve onur verici bir şey.